Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevap yapıyoruz. Bu arada bu benim gerçek sesim. Ee, ilk sıradan başlayacağım. Herhangi bir tamamen rastgele. Muichiro Lovers beş yüz yirmi, beş yüz yirmi dört yedi saat önce demiş ki en sevdiğin anime Demon Slayer diyelim. Ee, Demon Slayer demiş ki bir saat önce en sevdiğin anime karakteri. Ee, profilim Giyu olabilir. Ama Tanjiro'yu daha fazla seviyorum. Yorum dest Waze Worlds on beş saat önce düzenlemiş. Yorum destek. Çok teşekkür ederim. Asla Kara Kısıla otuz bir doksan dört yedi saat önce demiş ki en sevdiğin anime ve o animede en sevdiğin karakter. Tanjiro Demon Slayer. Müzik dinlemeyi sever misin ve eğer seviyorsan en sevdiğin müzik ne? En sevdiğim müzik e, elektronik punk müziklerini çok seviyorum. İsmin ne? Kız mısın erkek mi? İlk izlediğin anime ne? Kaç tane anime izledin? İsmim Ayaz Ege. Kız mısın erkek mi? Erkeğim. İlk izlediğin anime Demon Slayer. Ama üç yaşındaki izlediğim Tsubasa'yı sayarsak. <laughs> Hayat nasıl gidiyor? Bir dakika. Hayat nasıl gidiyor? Bok gibi kanka. Özür dilerim. Kız mısın erkek mi? En sevdiğin anime. Kaç yaşındasın? Adın ne? Bir de boyun kaç? Demiş animeci Zezir A. Uzumaki Kushina sıfır üç. Kız mısın erkek mi? Erkeğim. En sevdiğin anime Demon Slayer. Kaç yaşındasın? Adın ne? Boyun kaç? İşte bu üç sorudan çok korkuyordum. Şimdi yaşım ve boyumu söylersem çoğunuz velet diyeceksiniz. Git, git annene telefonu geri ver gibisinden şeyler diyeceksiniz. Lütfen demeyin. Bu soru cevap videosu. O yüzden söyle, söylemek zorundayım. Arkadaşlar benim yaşım on bir. Bir de boyun kaç? Ya ben buna nasıl cevap vereyim? bir yirmi beş. Evet, bu videoda bu kadar olsun. İsimleri okuyayım ve bitireyim. Muichiro Lovers beş yüz yirmi dört, Demon Slayer, Wizworlds, Aslı Kara Kısıla otuz bir doksan dört, Kanae-chan, Uzumaki Kushina sıfır üç, Animeci Zezira. Evet, tüm sorular için çok teşekkür ederim. Soru soran tüm değerli abonelerime çok teşekkür ederim. Bu kadardı. Bye.